Evet, az önce de söylediğim gibi Zülfü Livaneli'nin şarkılarını farklı yorumlayacak olan arkadaşlarımız var. Alkışlarınızla Kolera!
Merhaba.
Ben az önce rap, hip hop böyle bir çorbaya çevirdim.
Rap.
Peki neden rap?
Rap.
Yani hip hop'la rap arasındaki fark ne?
Ya hip hop aslında kültürün adı. Hip hop'un dalları vardır mesela. Rap bunun bir dalı, breakdance. Breakdance olsun, grafiti olsun. Bunların dalları. Rap de biraz sert olduğu için.
Şimdi siz tabii böyle hani kolera, <laughs> kole...
Ya hip hop da diyebiliriz aslında müziğe de. Rap daha sert olduğu için rap oluyor.
Şimdi e, bir yaptığım müzik türünden dolayı bir de e, seçtiğiniz isimden dolayı kolera dediğimizde oradan şöyle hani bir seksen boyunda e, böyle gümbür gümbür bir şey gelecek zannediyorsunuz ama böyle küçücük bir şey çıktı geldi.
Evet. <laughs> Evet. Senden mi çıkıyor ses diyorlar zaten.
<laughs> Evet.
Öyle.
Provalarda da bizi çok şaşırttın. Bu arada harikasın.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim size.
Zülfü abi. E, kalbini sıkı tut.
Merhaba tekrar.
<laughs>
Merhaba, merhaba Kolera.
<laughs> Hazır mısınız? Merhaba.
Hangisini söyleyeceksin benim parçalardan?
Kan çiçekleri.
Rap mi yapacaksın?
Rap yapacağım inşallah.
<laughs> Hadi bakalım ben.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Biz ambulans falan hepsini burada tutuyoruz hocam. <laughs>
İnşallah beğenirsiniz.
Sağ ol.
Yo. Yo. iki bin yedi kolera limaneli, tüm çiçekler kan, çiçekler kan. Benimle kal, hevesim kursağımda takılı kaldı. Gözlerim telaş timsali her ölenle ağladı. Pervasız senin gözüm aldı, komada martı lodos mağduru. Melteminle ayıldı ve yalnız uyandı. Suskunluğum minnetimdi, yokluğum varlığı kanattı. Kendimi limana bağladım, uçar aklım halattı. Kararlarım ve kesin seçimin bütünü eşittir hayattı. Bacaklarım kırıldı, atın koluma kanattı, kanat. Burun buruna geldim seni bulmak için her belayla. Düşündüm üç yıl arayla, küs mü Mecnun Leyla'ya. Bacaklarımı sarkıtırım, dalga çarpar ayağıma. Beyaz saçlarına akasya, çalmış kokunu lavanta. Vadeli yıllar karanlıktan korkmayı sana yasaklıdır. yirmi senede uzayan saçı küçük bir kısma kasladır. İki çocuğum olsa aklım salıncakta sallanır. Büyümek istemiyorum, annem babam yaşlanır. Saçının teli kopmasın, korkarım Allah muhafaza. Şerefine izin verdim bugün kalbimdeki her muhafıza. Ziyarette evliya, dedim fark etmelerini sağla. Buz gibi karaya vurmuşum, bulmuş sahil Muhafaza. Tanrım yıllar günah soktu geldi içime filtre et. Yıkılır bendim ilk sayfımda yağmur nişi çiselemek. Sinen yıl ser papatya yüzünler çirkin çiçek. Çıkışmıyor param melek, yürüyerek geliyorum sabret.
Bu şehrin üstünü duman sis almış, çiçekler kana belenmiş, dağlar çiçek açmış, usta dert açmış, sis almış, tomurcuk çiçekler kana belenmiş. Dağlar çiçek açmış, usta dert açmış, umudun goncası kan çiçekleri.
Metin ol, yağmur yağsa benim kafama düşer kor. Emeklerimi ziyan ettin koş toz oğlu, üzme beni ve ben en bahtı kara. Şanssızım, geleceğime meraksızım, ben yalansızım, ışık tanrı hassızım. Adım olsa marezi, doğru benim terazi. Bitene denir mazi, kolo tek bacaklı gazi. Durma sen de al bir şat, çok perişan gidişat. Şaklabanla doldu taşçı camiam artık hep berat. Deneme rapim edilmez alt, oldu denildin ettin alt. Yalnızlık mürettebat, bir dişi iki irtibat. Her gün değil senede bir, işten güldüm buna da bil. Oldum ben de yerle bir adım, sözlerime kefil. İçerdikleri tekin değil, çuvalın ağzını iple bo. Sen yaralı ben ölü, hayli ağır bilanço. Bu hızla viraj alınmaz, kes gazını çek el for. Bir verse daha atayım da oradan gel ve sen de rapime doy. Öldüm ağır omuzlarımda inler durur habire. Mecburen yaptım her işi, yaptım şeytan şerine. Bu ne yorgunluk dinlen kolo, çek bir tabure. Celalettinler dışta o sızar ne varsa testine.
Bu şehrin üstünü duman sis almış, tomurcuk çiçekler kana belenmiş, dağlar çiçek açmış, usta dert açmış, umudun goncası kan çiçekleri. Bu şehrin üstünü duman sis almış, tomurcuk çiçekler kana belenmiş. Dağlar çiçek açmış, usta dert açmış, umudun goncası kan çiçekleri. Bu şehrin üstünü duman sis almış, tomurcuk çiçekler kana belenmiş. Dağlar çiçek açmış, usta dert açmış, umudun goncası kan Çiçekleri. Helal!
Teşekkürler.
Kolera! Nasıl buldunuz hocam?
Valla çok ilginç buldum.
İlginç buldunuz. <laughs> Peki Kolera, Zülfü
Beğendiyseniz de mutlu.
Çok güzel, çok güzel.
Livaneli rap söylüyor olsaydı ona nasıl bir isim yakıştırırdınız?
Ben Zülfü abiye bir şey bulamadım, size buldum.
Ne?
M C Diyafram. <laughs> Çünkü burada tutuyor mikrofonu böyle gayet uzaktan.
Diyafram ne demek?
<laughs> Yani M C rap yapanlara verilen bir ön isim gibi bir şey.
Öyle mi?
İyi midir?
Yani evet, Master of Ceremony demek, seremoni ustası demek.
Galiba Müzik Cumhuriyeti'nin kısaltılmışı.
Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> O da olur.
Peki. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey soracağım ben.
Rica ederim.
Reklamlardan sonra burada değiliz.
Buyurun.
Bir saniye buradayız da.
El, elleri, elleri böyle böyle yapıyor.
Reklamlarda değiliz. Durun.
Sen yapmıyorsun, o rapçiler yapıyorlar.
Şöyle şöyle mi?
Şöyle şöyle o.
Ya böyle yapmadan da oluyor, zincir takmadan da oluyor, bol pantolon
Oluyor mu? Evet. Hepsini yaptı.
Ben
Vallahi bravo.
giymeden de oluyor, küfür
Kolera'nın
Harikaydın.
etmeden de oluyor ama...
Kole, Kolera'nın albümünü dinledim.
Çok güzel söyledin.
Orada yo, yo da yok.
Yo da yok değil mi?
Yok.
Yo, yo,
Yok.
<laughs> Ya yolu
yo.
Bravo.
şarkılar da var da öyle olması pek gerekmiyor. Biz <laughs> biraz Türkçe'ye yoğuruyoruz
Tamam.
Peki reklamlardan sonra
rap'i.
Bravo.
buradayız.
Hoşçakalın.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.